Merhaba arkadaşlar, ben Chiper. Bugün Roblox'ta şu an gördüğünüz gibi Strongest Battlegrounds oynayacağım. Yani arkadaşlar bu oyunu daha önceden oynamıştım. Dedim bugün ben de videosunu çekeyim. Yani arkadaşlar bu oyun savaş oyunu. Şurada gördüğünüz gibi savaşıyorlar zaten. Ama bilmeyenler varsa hemen şöyle özetleyeyim. Bakın şurada gördüğünüz gibi şu şekilde karakterler var. Bunlardan artık hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçiyorsunuz. Tabi Game Pass olanlar da var. Onu seçtiğinizde skill'leriniz oluyor. Mesela bakın benim Flash Strike var mesela, şöyle göstereyim. Bastığımda gördüğünüz gibi bu şekilde bir skill'i var. Mesela ikinci skill de şu şekilde böyle adamın üstüne basıp şöyle vurabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar her karakterin farklı skill'leri var. Bir de şurada altta gördüğünüz gibi Can you even see me yazıyor. Bu da ulti yani. Yani oyunlarda ultiniz nasılsa bu da öyle. Yani burası gitgide doluyor siz savaştıkça. O zaman bir savaşmaya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani el mel çıkartıyorlar. Vallahi ben bunları hiç bilmiyorum. Ama şimdi savaşmaya çalışacağız. Bakın burada birini gördüm mesela. Adamda da Game Pass çıktı. Oğlum ne oluyor? Evet, şunu bir kesebilirsek iyi olur. Şöyle hemen. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk killimizi aldık bile derken maşallah adam bizi ne yaptı ya. Canımız bayağı azaldı yalnız. Ama yani şu an ne oluyor bakın. Havada vallahi bir şeyler oluyor ama. Neyse biz hemen adam kesmeye devam edelim bakalım. Yani millet çok iyi dövüşüyor tabii bu oyunu oynayanlar da. Şöyle mesela bakın bizim canımız az şu an. Şöyle canı az olan birisi olsa daha iyi olurdu. Şöyle atalım, şuriken mürüken atalım abi. Bak mesela şurada bir tane birini buldum. Şimdi bunu kesmeye çalışacağım. Adam hareket etmiyor ama. Kardeş böyle olmaz ama bak. Bırak beni ya. Bak canım az zaten. Kardeşim beni bırak bırak. Gel bak şunu keselim. Emot filan atıyor. Ben onu da bilmiyorum ya. Bunlar nasıl atılıyor lan? Allah bizi kestiler arkadaşlar şu an. Canımız da azdı zaten. Yani tam böyle kesilmeliktik. Gördüğünüz gibi bizi yere vurdu yani. O da bizi havaya fırlattı maşallah. O zaman şimdi intikam zamanı. Şöyle hemen gidelim. Bakın intikam alacağımız adamlar şu an orada savaşıyor. Şimdi hemen onların üstlerine doğru gidiyorum. Ya mafya gel lan buraya mafya. Gel bakalım hadi. Ama bu adamlar takım gördüğünüz gibi yani, ama mafyaya vurdu. Adam yanlışlıkla arkadaşına vurdu. Şu an bana saldıracak ama. Şu mafyayı hemen kesmeye çalışacağım. Lan skill'de kalmış elim. Şöyle hemen bu mafya yalnız iyi oynuyor arkadaşlar. Oğlum gök taşı filan attılar. Benim can yine yaralandı bu arada. Ve peşimde bir tane adam var. Şuradan şöyle bir şey atalım. Mafyayı da kesemedik zaten. Canın kaç lan? Oo ne oluyor oğlum? Evet beni göktaş yaptı. Kız bir bırak beni ya.
Arkadaşlar Pro'ya denk gelince ne oluyor lan? Yani arkadaşlar bu oyun biraz karışık gelebilir size ilk başladığınızda. Bakın bana mesela şu an ne yapıyorlar ben anlamıyorum ama. Yani arkadaşlar bu oyunu beğenirseniz tabii bu videoların devamı gelir zaten. Bu arada arkadaşlar size bir duyurum var. Yakın zamanda Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle bir sonraki videoda sunucuyu açmış olurum. Aşağıdan linkleri bırakırım arkadaşlar. Katılırsanız sevinirim. Hem sohbet filan edersiniz. Belki benimle oyun da oynayabilirsiniz. Mesela video çekerken sizi de çağırabilirim arkadaşlar. Yani bunları yapmamız için Discord'a katılın arkadaşlar. Yani Discord'u kurduğumuzda. Şimdi o zaman biz dövüşmeye devam edelim. Yani bu ninja ile oynadık aslında. Ultimiz de yarılandı ama karakteri değişsek mi? Bari bir ultiyi görelim, ondan sonra değişelim o zaman. Şöyle savaşmaya ben hemen devam ediyorum. Bakın adamlar şu an burada. Ya Allah diye ulti attım. Ulti değil ya. Skill attım. Evet. Birbirlerine vuruyorlar şu an. Yani şöyle, evet, adamlar ulti açtı. Ben şöyle yavaştan topuklamaya çalışacağım diyeceğim. Adam yalnız birisiyle dövüşüyor. Hop. Sen bir aga bu oyun, vallahi bu oyunu oynayanlar iyi oynuyor. Arkadaşlar gelin bunlara dalalım yani. Discord'umuzu açtığımızda katılın. İşte bunlara takımlaşarak vururuz en azından. <laughs> Çünkü yani adamlar iyi oynuyor. Belki aranızda da iyi oynayan vardır bunlar gibi. Bunları öldürürüz. Ay, yalnız bunu öldürdüm gibi. Az kaldı. Öl bakalım. Hadi lan. Çıktı oyundan arkadaşlar. Direkt rage quit attı. Şurada birini daha gördüm. Hemen şimdi ona doğru da gidiyorum. Şöyle bakalım. Sen AFK galiba bu. Bunun üstünde bari ulti kasalım bari. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultim doldu. Şimdi şöyle birinin yanına gidip ultiyi basacağım. Şurada mesela şu kız bizi öldürmüştü hatırlarsanız. Şimdi o kıza bir ulti basalım bence. Şöyle basıyorum şu an. Vallahi bir şeyler oluyor. Şimdi bu kızdan bir intikam alalım ya. Lan yanlış kişiden intikam alıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama ulti bayağı şekil yani. Gördüğünüz gibi adam fırlattık. Bizi de fırlatıyorlar. Bu arada bu ultiyi de böyle sınırsız bir şekilde gidebilirsiniz. Adamlar sizi göremez bile yani. Şu şekilde vuruyorum artık. Şu kızın yalnız canı az kalmış. Onu kesseydik iyiydi. Şöyle şuna gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızı ben kestim. İntikamımı da almış oldum. Hadi yoluna kardeşim. Şöyle ikinciyi de atıyorum. Bakın bu da bayağı iyi yalnız. Bu ne be? Ya adam vurmasa, yerde kesilmese daha iyi olurdu. Şöyle şunu atıyorum. Evet arkadaşlar, ultimiz gitti. Şimdi artık eşit koşullarda dövüşeceğiz şu kızla. Yine mi intikam alacaksın oğlum? Sen vurdun zaten ilk başta. Arkadaşlar şu an kıza başkaları da vuruyor. Ben yardım edeceğim onlara. Şöyle vuralım.
Gördüğünüz gibi kızın canı az kaldı. Yani yaralandı en azından. Şunu basıyorum. Yanlış kişiye vurduk yalnız orada. <laughs> Oo, iki keredir yanlış kişiye vuruyoruz. Kız bırak lan. Bırak çocuğu lan. Hop. Arkadaşlar bu kız noob çıktı ya. Bakın bütün skill'lerini dodge'ladık valla. Kaçma kaçma, gel buraya. Yani boş değilsin ama benden kötüsün kardeşim sen. Benden kötüsün. Hop. Gördüğünüz gibi kızı tam kestik diyecektim. Canı çok az kaldı. Şöyle şuriken atıyorum. Lan seni 3. skill'le keseceğim. Lan açıl artık. Evet, kesmeye çalıştım. Kestiler bile. Şöyle biz de üstünden geçelim o zaman. Gördüğünüz gibi kızı parçalara ayırdık. Şimdi, bizim arkadaşımıza vuruyorlar. Şundan bir in. Şuna hemen yardım edelim ya. O bana birisi vurdu ama <laughs> anlamadım. O bizim adamı kestiler. Şimdi biz de bununla bir savaşalım bakalım. İyi misin, kötü müsün sen? Şöyle attım bunu. Bunu da atmaya çalıştım, atamadım. Gel bakalım. Tam böyle benim gibi bir rakip arkadaşlar yani. Şöyle basıyorum buna. Kaçma kardeşim, nereye kaçıyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bizden korkup kaçıyor yani. Arkadaşlar ulti bastı. Ben şuradan şöyle yavaş yavaş topukluyorum. Gördüğünüz gibi yani ultiden kaçacaksınız bu şekilde. Bakın bizim üstümüze geliyor. Biz topuklayalım ya. Gördüğünüz gibi yani arkadaşlar topukladığınızda aslında bu şekilde peşinizi bıraktılar gibi. Bakın çünkü ultisini adam boşuna kullanmak istemiyor yani, başkalarına saldıracak. Bizim de ultimiz bu arada dolmak üzere. Şöyle saldırıyorum ben derken ne oluyor oğlum? Saitama ultisi geldi bir yerden. Bu adam bize şey atacak. Hadi şöyle şunu da attım. Arkadaşlar ultiyle adam kesmek üzereyim. Bakın şöyle bizim de ultimiz bu arada dolmak üzere. Şöyle şunu da atayım. Aa, gördüğünüz gibi ultimiz doldu. Şimdi biz de buna ultiyi basıyoruz. Şöyle. Ama şimdi bu adam büyük ihtimalle yani nereye gitti ben anlamadım ama şimdi hemen ultiyi şu kızda da kullanalım. Gördüğünüz gibi bu bizi kesmeye çalışmıştı. Şimdi biz buna yine ultiyi bastık. Bunu ikinci kez keseceğiz büyük ihtimalle. Şöyle bakın kaçıyor. Kaçma lan, kaçma. Kaçamazsın ki benden. Ne oluyor oğlum? Tam şuraya böyle bir ulti multi atıyorum vallahi. Ben bütün, bütün tuşlara basıyorum. Hadi şunu da attım son kez. Ultimiz bitiyor zaten. Ve ulti bitti. Arkadaşlar şimdi hemen farklı bir karaktere geçelim. Şöyle mesela neye geçebiliriz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir kılıçlı bir adam daha varmış. Yalnız bu yeni geldi galiba. Bunu bilmiyordum. Bunu da bir deneyelim en azından. Kılıçlılar bence güzel. Şöyle attım şunu. Şöyle şuna basıyorum. Aa, bu iyi o zaman lan. Baksanıza arkadaşlar, bence bu da iyi yani. Oo. Güzel skill'leri varmış. O ne? Dördüncüsü. Yani skill'lerini şu anlık tam anlamadım ama bence iyi gibi gözüküyor. Yani adam bize bayağı patakladı şu an. Şunu atmaya çalışıyorum. Aa, tamam. Onun yön verebiliyorsunuz, onu anladım bu arada. Şöyle üçüncü skill'i de atıyorum, ben anlamıyorum ama <laughs> bastım ona.
Vallahi bizim canımızı az bıraktılar. Şöyle saldırmaya... Ne oluyor oğlum? Adam kılıç. Oo. Galiba arkadaşlar bizim kılıcın ultisini şu an görüyorsunuz. Yani bizim karakterin aslında. Maşallah adam ne yapıyorsun kardeşim sen? Bu büyük ihtimalle göktaşı düşüren şey de bu yani. Aa, mafya. Arkadaşlar videonun başında bu adam bize saldırmıştı hatırlarsanız. Şimdi biz de bu adama saldırmaya çalışalım diyecekken bizi fırlattılar. Şöyle gidelim yeniden. Oo, bizim canımız bitti zaten. Allah rahmet eylesin. Şu dördü basıyorum bari. <laughs> Basıyorum bir şeylere şu an. Evet. O adamı da ulti aldılar bu arada. Ultili adam mı keseceğim? Kesemeyeceğim. Rahmetlik olacağız galiba. Hadi lan. Arkadaşlar adamı keseceğiz derken adam bizi yere sabitledi şu an gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bugün Strongest Battlegrounds oynadım. Bu aralar popüler olan bir oyundu. Yani daha öncesinden de popülerdi, yani 100.000 kişi falan oynuyordu. Ben de dedim bunun bir videosunu çekeyim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanala da abone olabilirsiniz. Yani Strongest Battlegrounds bence güzel bir oyun. Eğer siz bu seriyi beğenirseniz ben de bunun videosunu da çekmeye devam ederim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.